Hadi bakalım küçük hanım. Kurul bizi bekliyor.
Kızım çağır gelsinler.
Evet. Görelim bakalım beklediğimize değmiş mi?
Hoş geldiniz.
Eline sağlık Ezgi. Çok güzel olmuş.
Ezgi Hanım, bakıyorum yine döktürmüşsünüz.
Aklımdaki kreasyona çok uygun.
Evet, çizimleri gördüğümüze göre artık bir karar verip üretim aşamasına geçmeliyiz.
İstiyorsan önce bayanları dışarıya alalım. Ondan sonra tartışırız.
Siz çıkın, biz size haber vereceğiz. Ben Yeşim'inkileri beğendim. Güzel. Aşk ve tutku hissi veriyor. Değil mi Mehmet?
Ben Ezgi'nin çizimlerini daha çok beğendim.
Ben de Yeşim diyorum.
Ben de Yeşim Hanım diyorum.
Siz?
Yeşim Hanım diyorum.
Ben Ezgi diyorum. Daha klasik çünkü.
Ezgi Hanım diyorum.
Ezgi kızımızın desenleri bize daha uygun. Ne de olsa tavrımızı biliyor. Yeşim sanki kendini çizmiş. Karışık, uçuk.
Evet, 4'e 4 kaldığımıza göre senin kararın kazananı belirleyecek Çınar'cığım.
Şimdi Ezgi'nin çizimleri güzel. Epeydir de çalışıyoruz zaten onunla, biliyoruz. Ama sanki bir çizgi tutturmuş ve onun dışına çıkamıyor gibi. Ama Yeşim'inkiler biraz farklı. Daha konsept. Yunan mitolojisinden esinlenmiş gibi. Eğer tutarsa markaya çok büyük değer katar diye düşünüyorum. Bence Yeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.